Oy oy oy.
Öyle değil falan.
Nasıl salak?
Oy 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 diye.
Oy oy oy. Pogocular. Canlarım hadi öne kız. Hadi lan bak. <laughs> Hadi bak.
Ha ha ha! Başlayacak. Ha ha ha! Kasımpaşa Gençlik! Ziraat Bankası önü punkları. Respect my ho homie. En iyi punk köylü punk Cevat abim selamlar. Yeah. Dövmeleri severim. Hem sever hem döverim. Ortada baget yok. Sadece bir de döverim. Ben pantolon giyerim. Etek giyer sevgilim. Ortada bir seks yok. Sağ sikimi de keserim. Sokakta da sürterim. Yıkanmam hiç değilim. Üç milyonluk şarap yoksa kolonya bile içerim. Bugünlük şizofrenim. Hayaletim bebeğim. O kadar Red Bull yoksa içine de içerim. Alınca Almanya'm. Nerede benim kan yağım? Ortada müzik yoksa hemen orada biterim. Taksi benim inimdir. Hem inim hem cinimdir. Pantora prim yoksa metal ikinci seçimdir. Hiç küfür koymadık mı? Amına oymadık mı? Ortada sikiş yoksa yarak am göt ve bilimum cinsel öge.
Bizi birbirimize bağlayan bu pantolonlar değil mi? Bizi ayıramazlar, hayır hayır ayıramazlar. Komşu neden ağlıyor popocu? İnan, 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 punk ölmedi.
Ölmedi.